Evet arkadaşlar, şimdi elektrik ünitemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu büyük ihtimalle yaklaşık son videomuz olacak arkadaşlar. Ve bu videoyla tamamıyla artık 5. sınıfın bütün konularını, fen bilimleri konularını sizlerle bitirmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar devre kuralım ve çalıştıralım kısmında kalmıştık. Devre kuralım ve çalıştıralım. Bakalım neler varmış arkadaşlar. Bazı durumlarda devredeki lamba ışık vermeyebilir arkadaşlar. Şimdi siz bağlantı kablosunu kontrol ettiniz ama hala ışık vermiyorsa arkadaşlar ampul, demek ki bir nedeni vardır arkadaşlar. Peki bu nedenler neler olmuş? Bunlardan bahsedeceğiz aslında. Evet, lamba yanmıyorsa ilk nedenim arkadaşlar şu olabilir. Eğer ki bir devrede birden fazla arkadaşlar ampul varsa, özür diliyorum, birden fazla pil varsa arkadaşlar bu piller birbirine yanlış bağlanmış olabilir. Çünkü pillerin arkadaşlar doğru bağlanması gerekiyor. Mesela şöyle diyeyim, bir yanlış bir de doğru bağlama var arkadaşlar. Şimdi pilin bir ucu artı bir ucu ise eksidir. Her zaman için şöyle olması gerekiyor arkadaşlar. Elektrik yükleri artı ucundan çıkıyorsa diğer pilin eksi ucuna gelmesi gerekiyor. Eğer ki artıdan çıkıp artıya gidiyorsa ya da eksi ucundan çıkıp yine eksi ucuna bağlanıyorsa burada ampul arkadaşlar yanmayacaktır. Çünkü pil yanlış bağlanmış olacaktır. O zaman pilin doğru bağlanması ne demektir? Kutuplar farklı olacaktır arkadaşlar. Yani eğer ki burada atıyorum arkadaşlar bu pilin nedir? Artı kutbu, şurası eksi kutbudur arkadaşlar. Bu pilin yine artı kutbu, burası da eksi kutbudur. Ben buradan bir bağlantı kablosu bağladığım zaman arkadaşlar şurada bir ampulüm olduğu zaman bakın pilin ne yapıyor? Eksi kutbundan çıkıp ne yapıyor arkadaşlar? Artı kutbuna geldiği için buradaki ampul yanar, sıkıntı yok. Ama arkadaşlar şuraya bakalım. Ya burası eksi kutbu, artı kutbu, artı kutbu, eksi kutbu. Bakın eksi kutbundan çıktı, yine eksi kutbuna geliyorsa arkadaşlar o zaman burada ne olacaktır arkadaşlar? Pil tam olarak çalışmayacaktır ve lamba yanmayacaktır. O zaman bir lamba yanmıyorsa arkadaşlar ilk yapacağımız şey pillerin bağlantısı olacaktır. İkincisi, lamba duya tam yerleşmemiş ya da lamba patlamış olabilirse de arkadaşlar yine ampulümüz yanmayacaktır. Üçüncüsü, anahtar açık olabilir. Lambanın ışık vermesi için anahtarın kapalı olması gerektiğini söylemiştik zaten. Eğer bir devrede anahtarım varsa ve anahtarım açıksa ampul yanmayabilir. O anahtarı kapattığınız zaman ampul ne yapacaktır? Diğer elemanlar eğer sağlamsa ampul yanacaktır diyeceğiz. Evet, diğer bir nedenimiz arkadaşlar pil bitmiş olabilir. Eğer pil tamamıyla boşalmışsa, bitmişse arkadaşlar ne olacaktır? Ampul yine yanmayacaktır. Ve son olarak beşincisi ise bağlantı kablosunun içerisindeki tellerde kopukluk olabilir. Eğer bu bağlantı kablosunun içerisindeki bakır teller kopmuş ise bağlantı tam gerçekleşemeyeceği için, elektrik yükleri arkadaşlar iletilemeyeceği için yine lambam ne olacaktır? Yanmayabilir diyeceğim arkadaşlar. Bakın bunlar bizim için önemli. Bir elektrik devresinde lamba yanmıyorsa bakın 5 tane nedenimiz varmış. Bu nedenlere özellikle dikkat edelim arkadaşlar. Sorularda yine dediğim gibi karşımıza çokça çıkacaktır. Evet. Lamba ışık vermiyorsa bozulmuş ya da patlamış. Ne demiştik zaten, olabilir bir nedenlerimizden bir tanesiydi arkadaşlar. Şimdi bakalım bu ampullerin ışık verip vermeme durumuna bakacağız arkadaşlar sizlerle birlikte.
Evet, bakıyorum arkadaşlar. Birinci devreye bakıyorum. Pilim var mı? Var. İki tane ampulüm var. Peki bu devrede acaba ampuller yanar mı? Bundan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar elektrik enerjisi ne yaptı? Artı kutbundan çıktı. Geldi bu ampulün üzerinden geçti ama bu ampule geçerken bakın şurada bir bağlantı eksikliği var. Bağlantı eksikliği varsa arkadaşlar ampul yanabilir mi? Hayır. O zaman bu ampuller ne diyeceğim? Yanmaz diyeceğim. Işık vermez diyeceğiz arkadaşlar. Peki buna gelelim. Arkadaşlar böyle bir durum söz konusu olabilir mi? Ya buradan çıktı artı kutbundan, yine dönüp geldiğinde artı kutba geleceği için artı kutbundan yine aynı kutba geliyorsa arkadaşlar ne demiştik? Lamba yanmayacaktı. O zaman bu lambalarda yine ne diyeceğiz? Işık vermez diyeceğiz. Peki şu devremize bakalım arkadaşlar. Pil ne yaptı arkadaşlar? Artı kutbundan elektrik enerjisi çıktı, geldi. Burada lambayı yakacaktır ve devreyi tamamlayacaktır arkadaşlar. Bakın anahtar olması şart değil demiştik arkadaşlar. Anahtar olmasa da ne olabilir? Bu ampul yanabilir. Sadece sürekli yanacağı için pil daha çabuk bitecektir. Ama lambam ışık verecektir arkadaşlar. Geldim diğer son şeklimiz arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Burası eksi kutbu, burası artı kutbu, burası artı kutbu, burası eksi kutbu. Şimdi varsayalım ki elektrik enerjisi buradan çıktı, bu kutbundan çıktı, eksi kutbundan geldi. Lambanın üzerinden geçti ama yine eksi kutba geldi. Peki arkadaşlar aynı kutuptan yine aynı kutuba geliyorsa lambam ışık verir miydi? Hayır, vermez demiştik. Bakın o yüzden zaten bir önceki, bakın şurayı tekrar ediyorum arkadaşlar. Bunları not alalım lütfen. Şu lamba yanmıyorsa 5 tane sebebim vardır. Bunu özellikle tekrar söylüyorum. Dikkat etmemiz gerekiyor ve lütfen not alalım. Bakın sorularda çokça karşımıza gelecek arkadaşlar. O zaman burada da lamba ışık verecek mi? Hayır, ışık vermeyecek diyeceğiz arkadaşlar. Vermez diyeceğiz. Evet arkadaşlar bir soru daha çözelim. Ardından lamba parlaklığına geçeceğiz. Birlikte lamba parlaklığını etkileyen faktörlere geçeceğiz. Evet, şimdi geldim arkadaşlar. Şekildeki elektrik devresinde 1 ve 2 nolu boşluklarda hangi seçenekteki bağlandığında ampul ışık vermezmiş? Bakın ışık vermemesini sormuş. Şimdi arkadaşlar 1 ve 2'den en az bir tanesine mutlaka pil koymak zorunda mıyım? Evet, mutlaka pilin olması lazım. Çünkü pil olmazsa zaten elektrik enerjisi olmayacağı için lamba, ampul yanmayacaktır arkadaşlar. O zaman şöyle bakalım. A seçeneğini koydum. Kapalı anahtar ve bir de pil koyduk arkadaşlar 1 ile 2'ye. Işık verecek midir? Evet, ışık verebilir arkadaşlar. Sıkıntı olur mu? Hayır, olmayacaktır. Peki buraya geldim. Bir yerine bir pil, iki yerine ise bir ampul koyduğumda yine ne yapacaktır? Devre tamamlanacağı için arkadaşlar lamba ışık verecektir. Geldim 3'e. Evet, bir yerine arkadaşlar pili koymuşum ama 2 nolu yere açık bir anahtar koymuşum. Arkadaşlar 2 nolu yerde açık bir anahtar olursa lambam yanabilir mi? Hayır. Çünkü anahtarın kapalı olması gerektiğini zaten size söylemiştim. O zaman ampul hangi durumda ışık vermeyecek?
Eğer 1 ve 2 nolu yere bunları koyduğumuz zaman, bu sembolleri koyduğumuz zaman arkadaşlar lamba ışık vermeyecek diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar biz birinci kısmını bitirdik sizlerle. Ampulün devre elemanları, bu devre elemanlarının sembollerinden bahsettik. Şimdi ise bu ünitemizin arkadaşlar ikinci kısmına geçeceğiz. Ampul parlaklığını etkileyen, değiştiren etmenlerimiz olacaktır, faktörlerimiz olacaktır. Bunlar nelermiş? Şimdi ondan bahsedeceğiz birlikte. Evet. Şimdi diyoruz ki arkadaşlar basit bir elektrik devresinde lamba parlaklığını etkileyen faktörler yani değişkenler nelermiş? Bundan bahsedelim arkadaşlar. Aslında çok bir faktörümüz yoktur. Özellikle iki tane faktörden bahsedeceğiz arkadaşlar ve lütfen bunları not almanızı isteyeceğim tekrardan. Evet, basit bir elektrik devresinde lamba parlaklığını etkileyen faktörler dedik. Bakalım nelermiş. Şimdi arkadaşlar önce bir değişken dediğimiz şeye bakalım. Aslında biz bunu zaten bir önceki konularımızda yine söylemiştik. İşte bağımlı değişken, bağımsız değişken, kontrol edilen yani sabit tutulan değişken, bunlardan bahsetmiştik. Ama yine arkadaşlar bu ünitede çokça karşımıza geleceği için bunlar nelermiş tekrar bir üzerinde duralım. Şimdi değişken dediğimiz şey arkadaşlar işte bilim adamları deneyler yaparken arkadaşlar işte belirli şeyleri hep değiştirerek farklı yollar denemişler. İşte bu değiştirdikleri şey biz ne diyeceğiz? Değişken diyeceğiz. Peki değişkeni üçe ayıracağım. Bakın bağımsız değişken, bağımlı değişken ve kontrol edilen değişken diyerekten. Arkadaşlar bunlardan bahsetmiştik zaten. Bağımsız değişken neydi? İki deney arasında bizim değiştirdiğimiz yani farklı olan düzenek ne olacaktır? Farklı olan şey bizim bağımsız değişkenimiz olacaktır. Yani bizim müdahale ederek değiştirdiğimiz şey biz ne diyecekmişiz? Bağımsız değişken diyecekmişiz arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. O zaman bağımsız değişken dediğim neymiş? İki deney arasında farklı olan, tek farklı olan şey bizim bağımsız değişkenimizdir. Peki bağımlı değişken de bağımsız değişken sonucunda bundan etkilenen midir? Mesela atıyorum arkadaşlar iki tane deney verdi adam bize. Deneyde bir tanesinde bir tane pil kullandım. Diğer deneyimde ise arkadaşlar iki tane pil kullandığımızı varsayalım. Şimdi bu iki deney arasında farklı olan neydi? Bağımsız değişkendi arkadaşlar. O zaman iki deneyime bakıyorum. Farklı olan ne? Ya bağlantı kablosu aynı, ampul sayısı aynı. Farklı olan pil sayısı değil midir? O zaman pil sayısı burada benim için ne olacaktır? Bağımsız değişken olacaktır. Bakın benim değiştirdiğim iki deney arasında farklı olan şeydir. Peki pil sayısı değiştiği zaman sonuç olarak arkadaşlar ampul parlaklığı bundan etkilenecek midir? Etkilenecektir. İşte bunun sonucunda değiştirdiğim şeyin sonucundan etkilenen ise ne olacakmış? Bağımsız değişken olacakmış. Evet, kontrol edilen değişken ise ben zaten yine söylemiştim arkadaşlar, sabit tutulan değişkendi. Peki sabit tutulan değişken dediğim ise iki deney arasında değiştirmediğim aynı olan şeyleri de kontrol edilen değişken diyeceğim. Peki bakıyorum iki deney arasında arkadaşlar aynı tutulan ne?
Ampul sayısı mı? Evet, demek ki ampul sayısı burada benim için ne olacakmış? Kontrol değişkeni, yani sabit tutulan değişken olacakmış diyeceğiz. Lütfen arkadaşlar bunları not alalım, yine de zaten ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şu basit bir deney vermiş. Bu deney üzerinde önce bize bağımlı ve bağımsız değişkeni bulmamızı söylemiş. Evet, 2 adet çay bardağı, 2 çay, 2 adet de çay kaşığı, 3 adet küp şeker varmış. Deneyin yapılışı şuymuş. Öğretmenimizin ya da bir büyüğümüzün yardımıyla bardaklara aynı derinlikten eşit miktarda çay koydum. Bakın aynı miktarda 2 tane çay koydum. Birinci bardağa 1 küp şeker attım. İkinci bardağa ise 2 tane küp şeker attım. Bakın 2 tane bardağım var. Birincisine 1 tane küp şeker attım. İkincisine ise 2 tane küp şeker atmışım arkadaşlar. Ve miktarlarım aynı. Kaşıklar yardımıyla bardaklar karıştırılarak her iki bardaktaki şekerin tamamının çözülmesini sağladım. Ve bardaktaki çayların tadına bakalım ve aşağıdaki soruları cevaplandıralım. Peki arkadaşlar, ben baktığım zaman iki deney arasında farklı olan şey ne? Şeker sayısı değil mi? Demek ki farklı olan şey benim bağımsız değişkenim olacaktır arkadaşlar. O zaman benim bağımsız değişkenim şeker miktarı ya da şeker sayısıdır diyebilir miyiz? Ki zaten burada da yazmış. Peki bu deneydeki bağımlı değişkenim ne? Arkadaşlar şeker sayısının değişmesi çayın tadını mı değiştirecektir? Hangisi daha şekerli olacaktır? İkinci kaptaki, ikinci bardaktaki çayın daha şekerli olacaktır. O zaman ne diyorum arkadaşlar? Çayın tadı ise benim için bağımlı değişken olacaktır. Yani bundan etkilenen olacaktır. Peki kontrol edilen değişken nedir arkadaşlar? Sabit tutulan nedir? Çay miktarı mıdır burada? Ve kaşık mıdır arkadaşlar? Karıştırma mıdır? Bunlar da benim kontrol edilen yani sabit tutulan değişkenlerim olacaktır diyeceğim. Evet, basit bir elektrik lambasında, elektrik devresinde lamba parlaklığına bakacağız şimdi arkadaşlar. Şimdi aslında lamba parlaklığı arkadaşlar iki şeye bağlıdır diyeceğiz. Birincisi pil sayısına, ikincisi ise arkadaşlar ampul sayısına bağlı olacaktır. Bakın o zaman lamba parlaklığını etkileyen iki tane faktörüm olacakmış. Birincisi neymiş arkadaşlar? Pil sayısı. İkincisi ise ne olacakmış arkadaşlar? Ampul sayısı. Yani eğer ki bir devrede pil sayısını arttırdığım zaman lamba parlaklığı nasıl değişiyormuş ya da bir devrede ampul sayısını arttırdığım ya da azalttığım zaman lamba parlaklığı nasıl değişiyormuş, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar artık biz şunu biliyoruz değil mi? İşte akşamlar hava karardığında biz ne yapıyoruz? Işığımızı açabiliyoruz. Ve arkadaşlar şu an öyle bir sistem geliştirildi ki artık işte bir düğme var. Bu düğmeye bastığın zaman ya da arkadaşlar çevirdiğin zaman bu lambanın parlaklığı azalıp ya da artırılabiliyor. İşte bunlar nasıl yapılıyormuş? Bundan bahsedeceğiz şimdi arkadaşlar. Peki basit bir elektrik devresinde bulunan bir lambanın parlaklığını değiştiren etkenler devreye bağlı olan pil sayısı ve lamba sayısıymış. Arkadaşlar lütfen not olarak yazalım o zaman biz bunu. Ne diyeceğiz? Basit bir elektrik devresinde bulunan bir lambanın parlaklığını değiştiren iki tane etmenim varmış. Birincisi neymiş arkadaşlar? Pil sayısı.
İkincisi de ne diyeceğim? Ampul sayısı diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mıyız? Bunu lütfen tekrar söylüyorum. Not alalım çünkü önemlidir bizim için. Evet. Peki pil sayısının lamba parlaklığına etkisinden bahsedelim. Şimdi arkadaşlar eğer ki ben pil neyi sağlıyordu bana? Elektrik enerjisini sağlıyordu değil mi? Ben bir devrede pil sayısını artırırsam daha fazla enerji açığa çıkaracağı için o zaman ampulüm daha mı parlak olacaktır? Daha mı fazla yanacaktır arkadaşlar? Aynen öyle diyeceğiz. O zaman bakıyorum. Bana 3 tane ne vermiş arkadaşlar? Deney vermiş. Birinci görselde bir tane pilim var. Bakın ampul sayılarım aynı. Demek ki ampul sayılarım burada kontrol edilen değişken olacaktır. Baktım ikinci deneyde 2 tane pil kullanmış. Üçüncü deneyde ise 3 tane pil kullanmış. Peki pil sayısı arttıkça ne olacaktır arkadaşlar? Ampulün parlaklığı daha da fazla artacaktır diyeceğim. O zaman ben bu 3 düzeneye baktığım zaman hangisinde ampul parlaklığı daha fazladır? Bence zaten size cevabını verdiniz arkadaşlar. Hangisinde? Üçüncü düzenekte ne olacaktır? Ampul parlaklığı daha fazla olacaktır. O zaman yazıyoruz arkadaşlar tekrar sizlerle birlikte. Diyorum ki pil sayısının artması ampul parlaklığını artırır diyeceğiz. Pil sayısının artması ampul parlaklığını artırır. Arkadaşlar önemlidir. Tekrar söylüyorum, dikkat edelim. O zaman ben bu üç düzenek arasına baktığım zaman bağımsız değişkenim ne olacaktır arkadaşlar? Bağımsız değişkenim benim ne olacaktır? Deneyler arasında farklı olan nedir? Pil sayısı bağımsız değişkenim olacaktır. Peki bağımlı değişkenim bundan etkilenendir. Bağımlı değişkenim ise ampul parlaklığı olacaktır. Kontrol edilen yani sabit tutulan değişkenim de ne olacaktır arkadaşlar burada? Ampul sayısı olacaktır diyoruz. Evet, gelelim lamba sayısının lamba parlaklığına etkisinden bahsedeceğiz şimdi arkadaşlar. Şimdi acaba lamba sayısı artarsa parlaklık nasıl değişecekmiş bundan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar elimde devrede bir tane pil var. Bu pil ne yapıyor arkadaşlar? Elektrik enerjisi üretiyor. Eğer ki mantıken düşünüyorum bir tane ampulüm varsa tamamı bu ampulden geçeceği için lamba parlaklığım en fazla olacaktır. Peki devrede yine bir tane pilim var, iki tane ampulüm var. Arkadaşlar bir pil iki tane ampulü daha zor çalıştırmayacak mıdır? Çünkü enerjisi daha az gelmeye başlayacaktır her ampul için. Ve böyle olduğu için arkadaşlar ampul sayının arttığı zaman ne olacaktır? Parlaklık azalmaya başlayacaktır. İşte diğer bir devreye baktım. Bu sefer 3 tane ampule çıkarttım. Ampul sayısı daha da arttığı zaman ne olacaktır arkadaşlar? Parlaklığım gitgide azalacaktır. O zaman diyorum ki bu da bizim için önemli. İkinci faktör lamba sayısının parlaklığı etkisiydi. O zaman diyorum ki lamba sayısı arttıkça lamba parlaklığı ne olacakmış arkadaşlar? Azalacakmış diyeceğim. Evet, lamba sayısı arttıkça ampul parlaklığı azalır diyeceğim arkadaşlar. O zaman ben bir ampulün daha fazla yanmasını istiyorsam devredeki diğer ampulleri ne yapmam lazım? Çıkartırsam o ampul daha fazla yanacaktır. Peki bu üç deney arasındaki yine bağımsız, bağımlı ve kontrol edilen değişkeni bulalım arkadaşlar. Ya baktım 3 deney arasında farklı olan şey ne arkadaşlar? Bizim değiştirdiğimiz şey ne? Ampul sayısı mı? O zaman benim bağımsız değişkenim ampul sayısı olacaktır. Peki 3 deney arasında arkadaşlar ampul sayısının değişmesiyle ne etkilendi? Ampul parlaklığı değil mi? O zaman benim bağımlı değişkenim ampul parlaklığı olacak. Peki 3 deney arasında sabit tuttuğum yani kontrol değişkenim ne olacaktır arkadaşlar? Pil sayısı olacaktır diyeceğiz. Evet. Şimdi arkadaşlar bizim artık konularımız tamamıyla bitti. Yani ünitemizi tamamladık şu an sizlerle birlikte. Gelebilecek sorulardan zaten arkadaşlar bahsettim. Lütfen özellikle dikkat edin dediğim yerlere özellikle dikkat edin soru çözerken. Şimdi arkadaşlar bir tane soru çözelim, etkinliğimizi yapalım ve yavaştan artık dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Evet, bir elektrik devresindeki lambanın parlaklığının pil sayısına bağlı olup olmadığını ispatlamak isteyen bir öğrenci. Bakın, şimdi bu tarz sorulara tekrar dikkat edeceğiz arkadaşlar. Çok fazla karşımıza gelen soru tipidir zaten bu. Pil sayısına bakın, lambanın parlaklığının pil sayısına bağlı olup olmadığını ispatlamak istiyorsan, yani neye bağlı olup olduğunu ispatlamak istiyorsan senin bağımsız değişken ne olacaktır arkadaşlar? Yani değiştirdiğim şey ne olacaktır? Pil sayısı olacaktır. Her şey iki deney arasında her şey aynı kalacaktır. Sadece pil sayısını farklı tutacağım. O zaman benim hangi iki deneyi seçmem lazım arkadaşlar? Her şey aynı olacak, pil sayısı farklı olacak. Yani ampul sayım aynı olacak arkadaşlar. O zaman şu iki deneye bakalım. Ampul sayısı aynı, ikisinde de bir tane. Baktım pil sayısı birinde bir, birinde iki. O zaman buradaki pil sayısı ampul parlaklığını etkiler araştırmasının cevabını verebilir miyim arkadaşlar bu düzenekle? Hatta cevabını da verelim. Hangi ampul daha parlak yanacaktır? Sizler de cevabını verin arkadaşlar. Hangisi olacaktır? Bu devredeki ampul daha fazla yanacaktır. Daha parlak yanacaktır. Çünkü pil sayım daha fazla olduğu için. O zaman bu iki düzeneği kullanırsam ne olacaktır arkadaşlar? Ampul parlaklığımı etkileyecektir diyeceğim. Şimdi arkadaşlar şundan bahsedelim. Bulmuş olduk zaten sorumuzu. Bir de şu doğru yanlışları yapıp dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Basit bir elektrik devresi pil, lamba ve bağlantı kablosundan oluşur. Doğru değil midir? Evet, doğrudur diyeceğim. Elektrik devresinin enerji kaynağı lambadır. Hayır arkadaşlar, enerji kaynağımız neydi? Pil olacaktı. Yanlış. Lamba parlaklığı pil sayısı arttıkça azalır demiş. Hayır arkadaşım, tam tersiydi. Pil sayısı arttıkça ne olacak? Lamba parlaklığı da artacaktı. O zaman bu da yanlış. Lamba parlaklığı lamba sayısı arttıkça artar demiş. Arkadaşlar lamba parlaklığı lamba sayısı arttıkça tam tersi azalması gerekiyordur. Bu da yanlış. Anahtar elektrik devresini kontrol etmemizi sağlar. Kesinlikle doğrudur diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar sizden ricam, biz artık 5. sınıfın bütün ünitelerini sizlerle son, evet arkadaşlar 6'nın bir kısmını ve 7. ünitenin tamamını video derslerimizde maalesef işlemek zorunda kaldık arkadaşlar.
Şu an biz sizinle 5. sınıfın bütün konularını bitirmiş olduk. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, konu tekrarlarımızı yapıp lütfen kendi kaynaklarınızdan da soruları ne yapacağız arkadaşlar? Çözmenizi istiyorum. Yine söylüyorum, çözemediğiniz, yanlış yaptığınız soruları benimle iletişime geçerseniz arkadaşlar ben cevaplandırıp mutlaka size dönüt sağlayacağım. Şimdi arkadaşlar artık videolarımızı bitirdik. Konularımızın sonuna geldik çünkü. Şunu söylemek istiyorum. Hepinizi gerçekten çok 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 özledim. Bir an önce inşallah bu durumdan çıkarız Allah'ın izniyle ve sizlerle tekrardan arkadaşlar birlikte ders işleyebiliriz. İnanın hepinizi çok özlediğimi bilin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum. Öptüm arkadaşlar.